Yeni bir videodan herkese merhaba. Bu videoda yeni bir ControlNet modeli olan instantid modelini inceleyeceğim. instantid bazı ControlNet modellerinin IP adaptörle birlikte harmanlandığı başarılı bir modül. Özellikle insan LoRa'sı eğitmek yerine kullanılabilecek bir model. Sadece yüz değil, saç ve kafa yapısını da aktarabiliyor. Doğrudan face swap yani yüz değiştirme işleminin aksine sanat stilleriyle birlikte uygulamada face swap işleminden daha başarılı. Videoya geçmeden önce videoyu beğenerek bana destek olabilirsin. Bu tarz içerikler hoşuna gidiyorsa kanalıma abone olup bildirimleri açarak sonraki videolardan haberdar olabilirsin. Bu videoda Automatic 1111 için nasıl kuracağınızı, nereden indireceğinizi ve nasıl kullanabilirsiniz onu göstereceğim. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi öncelikle ControlNet daha önceden kullanmamış arkadaşlar için nereden yüklemeleri gerektiğini göstereyim öncelikle. Automatic 1111'da en üstteki tablarda yani en üstteki menüde Extensions kısmına gelip burada Available kısmına gelip ardından Load From butonuna basınca buraya ControlNet yazarsanız burada SDWebUI ControlNet diye çıkacak karşınıza. Şimdi bende yüklü olduğu için çıkmıyor. Ardından yükledikten sonra Install kısmına gelip Apply and Restart UI demeniz gerekiyor. Hali hazırda ControlNet yüklü arkadaşların ise instantid kısmını görebilmesi için ControlNet'ini update'lemesi gerekiyor. Bunun için yine Extensions'a gelip Check for Updates demeniz gerekiyor. Dedikten sonra Apply and Restart UI diyorum. Arkadaşlar bu arada update yaptıktan sonra hala gözükmüyorsa Stable Diffusion'ınızı bir kere kapatın ve tekrar açın. Ama hala işlem yapmaya devam ediyorsa açmayın, onun yerine F5 atın. Gördüğünüz üzere F5 attım. Hiç kapatmadan instantid geldi. Eğer burada hiçbir işlem kalmadığı halde instantid kısmını göremiyorsanız kapatıp tekrar açın. Şimdi instantid'yi buraya ekledik ama henüz modellerine sahip değiliz. Gördüğünüz üzere tıkladığım halde tabi bu preprocessor kısmındakiler model değil. Bunları size açıklama kısmına linkini bırakacağım. Bu linkten edinebilirsiniz. Burada download models diye bir alan var. Çok az inince. Burada nereden indirip nereye atmanız gerektiğini söylüyor. Tabi bunu iki farklı yere atabiliyorsunuz. Şahsen benim kendi uyguladığım, attığım yer Automatic 1111 içerisinde Extensions ve ardından burada SDWebUI ControlNet'in içine gelip burada Models kısmını direkt buraya atabilirsiniz. Ama atarken size iki tane ipucu söylüyor. Özellikle diyor ki ismini değiştirmen gerekiyor diyor. Çünkü tanıyabilsin diyor extension yani eklenti. Burada üstteki modeli IP adaptör modeli indirirken adını buradaki adı kopyalayın. Bunu yazın. Alttakini indirirken ise buradaki adı yazarak indirin ki rahat bir şekilde eklenti olarak tanımlasın. Şimdilik sadece SDX Large için desteği var. İlerleyen zamanlarda ne olur bilmiyorum. Ben bu videoyu çektiğim tarihte henüz SD 1.5 için çalışmıyordu. Şimdi arkadaşlar benim hali hazırda indirdiğim başka bir dosya var. Oradakileri alıp oraya kopyalıyorum. Hali hazırda indirdiğim dosyaları ben buraya attım. İsim kısmına özellikle dikkat edin. Buradaki üsttekine, buradaki ise alttaki modelin adı olarak değiştirmeniz gerekiyor. Şimdi Modelleri attıktan sonra direkt yandaki kısımdan refreshleyip bakabilirsiniz. Tabi burada direkt gelmediyse Instant ID'yi tekrar seçebilirsiniz. Bu sefer gördüğünüz üzere ikisi de burada. Şimdi preprocessor'da iki tane seçenek var. Model olarak da iki tane seçenek var. Bunun sebebi bir tanesi aslında yüzü ve kafa yapısını alacağınız. Diğeri ise nasıl bir şeye aktaracağınızın şeyi. Tabi ikisini de seçip kullanabiliyorsunuz. İkisiyle de alakalı örnekler yapacağız. Öncelikle iki yaygın kullanımından birini göstereceğim. Bunun için daha önceden face swap'larda da kullanmıştık. Margot Robbie'nin görselini kullanacağım. Daha rahat kıyaslayabiliriz bu sayede. Yoksa başka bir deneme de yapabilirdik ama kıyaslama açısından daha iyi olacağını düşünüyorum. Şimdi ilk başta ControlNet'i aşağıdaki menüden açıyorum. Ve Margot Robbie'nin görselini buraya bırakıyorum. Ardından Enable diyorum. Hatta yani Low VRAM çok da bir tasarruf ettirmese de yine de açalım. Ardından Instant ID'yi tıklıyorum ve burada öncelikle iki tane seçenek var. İlk başta bir ControlNet'i Face Embedding seçiyorum. Ve model olarak da IP adaptörü seçiyorum. Yani Face Embedding ile IP adaptör eşleşecek. Ona göre seçmeniz gerekiyor. Ardından ikinciye de yine aynı görseli koyuyorum. Yine Enable ve Low VRAM diyorum. Ve yine Instant ID'yi seçiyorum. Burada bu sefer Face Key Point seçiyorum. Ve direkt gelen Control Instant ID SDX Large kalıyor. Şimdi yaptığı şey şu aslında. Hatta buradan tıklayıp da görebilirsiniz. Gerçi bunu da değil de diğerine göre görebilirsiniz. Yaptığı şey şu. Yüzün aslında yerini seçti. Kafanın yapısını etrafına çizeceği. Diğerinde ise aslında yüzü ve etrafını alıyor. Yani bu neyin alınacağı, bu ise nereye yerleştirileceği gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bir örnek yapalım. Hatta SDXLarge Styles isimli başka bir eklentiyle hiç prompt yazmadan bile deneyebilirsiniz. Örneğin bu görseli hiç prompt yazmadan bir deneyelim. Mesela comic book stiliyle birlikte deneyelim. Şimdi ilk defa Generate'e basarken sizin için bazı modeller indirecek. O yüzden geç yapacak. Direkt ya neden olmadı diye heyecanlanmayın. Biraz bekleyin. Kullandığım modelde bu arada Turbo Vision X Large. Sampling metodum DPM++ SDE Karras. Step sayım 8. CFG Scale 2. Çözünürlüğüm 1024'e 1024. Şimdi comic book stilinde yap demiştik. Tabi arkaya da boş bir prompt gönderdiğimizden. Ama yapmış ve burada şöyle bir detay var. Bizim çözünürlüğümüz en boy oranı birebir değil. O yüzden Çok biraz zar zor sığdırmış ama yine de sığmış tabii 1024'e 1024 olarak. Bunu tabii genişliği biraz kısıp yüksekliği çok azaltarak çözebiliriz. Gördüğünüz üzere comic book stilinde gayet Margot Robbie'nin suratını aktardı. Hatta çok biraz iyi de yaptı aslında. Bir de başka bir stilde deneyelim ve bu çözünürlükte deneyelim. Örneğin Impressionist yapalım. Evet, Impressionist stilinde de böyle bir şey denedi. Burada tabii aradan bir fırça daha gelmiş. Herhangi bir prompt olmadığı halde. İstediğiniz gibi prompt ekleyebiliyorsunuz. Negatif prompt da aynı şekilde. Ona göre etkiler yaratabiliyor. Mesela göz rengini beğenmezseniz buraya göz rengini yazabilirsiniz. Saç stilini değiştirmesini isteyebilirsiniz. Veya olmaması istediğiniz bir şey varsa negatif promptunuzu ekleyebilirsiniz. Şimdi bununla alakalı şöyle bir şey eklemem lazım. Burada görselde gördüğünüz üzere yüz çok net bir şekilde burada. Özellikle yüz hatlarının çok belirli olması gerekiyor. Yoksa inside face, no face found gibi hatalar alabilirsiniz. Daha doğrusu bu bir hata olarak Stable Diffusion'ınızda gözükmüyor ama terminal penceresinde gözüküyor. Aklınızda bulunsun. Yani eğer inside face, no face found gibi bir hata alıyorsanız bilin ki bu sizin ikinci, yani bu özellikle key points olarak seçtiğimiz, yanına da control instant ID SDX olarak seçtiğimiz modelin olduğu kısımdaki görselde düzgün bir yüz algılayamamıştır. Burada mesela yüz hafif dönük şekilde yüzün nerede olduğunu işaretliyor gördüğünüz üzere. Şimdi peki yani hep aynı pozu mu verdirteceğiz diyebilirsiniz. Bununla alakalı ben direkt Civitai şöyle bir görsel buldum. Hem direkt promptuyla birlikte de deneyebiliriz. Bir onu deneyelim. Burada yapmamız gereken yine Margot Robbie'nin görselini kullanmak istediğimiz için IP adaptör modeli seçili olan ControlNet'te, yani Face Embedding ve IP adaptör seçiliyken burada Margot Robbie kalacak. Bizim değiştirmemiz gereken ikincisi. Yani key points. Yani hangi noktayı değiştireceğimizi. Bunun için direkt buradaki görseli tutup alabiliriz. Ardından promptunu da alalım. Hatta stili de kapatabiliriz artık. Direkt promptu buradan aktardım. Tabi bu Dream Shaper X-Large'la olduğu için birebir aynısını yapmayacak. Ama bir deneyelim mesela. Hatta biraz daha şöyle artırayım. Bu sefer yapacağı şey şu. Bu ikinci görselimizi, yani bu görselimizin yüz hattı ne taraftaysa ona göre alacak. Arkadaşlar.
Xformers ve MedVRAM X-Large, SD X-Large kullanırken bendeki belleğin tamamını neredeyse kullanıyor. Ve VRAM'imin de neredeyse tamamını kullanıyor. Yani kullanacak arkadaşlar ona göre kullansın. Biraz kaynak kullanımı yüksek. Evet, şimdi gördüğünüz üzere bu görsel baz alınarak böyle bir görsel üretti. Şimdi peki pozun bu kadar da stabil, daha doğrusu statik olmasını engelleyebilirsiniz. Yani illaki dimdirek aynı pozu vermesini istemiyorsanız, biraz daha flexible yani esnek bir poz istiyorsanız buradaki control weight'i kısabilirsiniz. Bu sayede çok az sağ sol daha döndürebilir. Yani birazcık siz de şans tanımış olursunuz yapay zekanın yaratıcılığını. Ama gördüğünüz üzere, hatta şöyle yan yana kıyaslayalım. Buradaki stili gayet başarılı bir şekilde uyguladı. Tabii biz bunun için promptunu da aktardık. Buradaki embeddingler bende de var. O yüzden direkt uygulamıştır. Şimdi arkadaşlar, No Face Found ile alakalı bir örnek yapmak istiyorum. Çünkü yaşayabilirsiniz. Mesela burada böyle bir görsel var. Ben bu görseli denemiştim daha önceden ve bunda suratı iyi algılayamamıştı. Yani dışarıdan bakınca evet burada bir yüz var ama yapay zekanın kafasını karıştırabiliyor. Birebir o örneği deneyelim mesela. Buradaki görseli alıp buraya sürükledim. Birebir aynı şeyler fakat prompt'u da değiştirelim hadi. Tabii burada bende olmayan embedding de var ama yine de ekleyeyim. Yanlış hatırlamıyorsam bu yok bende. Şimdi hatta biraz daha çözünürlüğü oynayalım. Şöyle biraz daha portre tarzına yapalım. Şimdi arkadaşlar, burada her ne kadar başka bir modelle yapmış olsa da bu stili aşağı yukarı alması gerekiyor. Tabii biz LoRa kullanmadığımız için bu kadar detaylı almayacak ama SDX Large halihazırda bunu biraz biliyor. Deneyelim mesela bu örneği. Evet, gördüğünüz üzere şu an bile Margot Robbie'ye benzemeyen bir şey çıkıyor. Bunun nedeni bu görseldeki suratı tanımlayamıyor. O yüzden duruyor. Ve bizim Margot Robbie görselimize sadık olmayan bir şey getirdi. Tabii LoRa'sı olmadığından böyle bir görsel çıkmıyor. LoRa'sını indirmedim çünkü. Ama burada göstermek istediğim zaten görselin oluşturulması değil. Şimdi bakalım terminalde de bunu göstereyim. Bakın gördüğünüz üzere exception, inside face, no face found in image diyor. Bunun sebebi tamamen bu ikinci control netimizde. Yani Control Instant ID SDX Large modelini kullanan ve preprocessor olarak Face Keypoint kullanan control net modelimizde bu görseli tanımlayamıyor. Hatta bunu şöyle de göstereyim. Burada aradaki parıltıya tıklarsanız Run Preprocessor'ı Error veriyor. Çünkü burada yüz bulamıyor. Yani buna dikkat edin. Yüzü belirgin fotoğraflar, resimler kullanın. Bu hatayı almazsınız. Evet. Gördüğünüz üzere Margot Robbie'den çok da aşırı kaliteli olmayan bir görsel olduğu halde neler neler ürettik. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenerek bunu gösterebilirsiniz. Ayrıca sonraki videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açarak sonraki videolardan haberdar olursunuz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.